Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin giriş ünitesine bir hazırlık yapacağız ve bu ünitede yer alan konuları sizlere burada aktaracağım. Bu ünitede edebiyat-toplum ilişkisi, edebiyatın sanat akımlarıyla ilişkisi yer almakta ki sanat akımlarıyla ilişkisi konusu oldukça kapsamlı. Burada klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm gibi akımları detaylarıyla ele alacağız. Bu akımlar önem arz etmekte, birçok yerde karşımıza çıkacaktır. Bu nedenle bu üniteyi iyi bir şekilde çalışmakta fayda var. Derse başlamadan önce arkadaşlar, bu videoda kullanmış olduğum slayttan hareketle ben bir video destekli P D F çalışma kağıdı hazırladım. Onun paylaşım linkini ben videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan indirir ve çalışmalarınızı daha sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu hatırlatmak istedim. Bir de kanala abone olursanız ve şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram ve Telegram kanallarından da bizi takip ederseniz memnun olurum. Hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle edebiyat-toplum ilişkisini ele alacağız. Öncelikle toplum nedir sorusuna cevap vermek istiyorum. Aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümüne toplum denir. Örneğin Türkiye'de yaşayan herkese Türk toplumu adı verilir arkadaşlar. Hepimizin temel çıkarları vardır. Bu ülkede mutlu bir şekilde refah içinde yaşamak. Evet, toplum budur arkadaşlar. Peki edebiyat nedir? Edebiyat duygu ve düşüncelerin estetik bir şekilde söz ya da yazıyla aktarılması sanatıdır. Ya baktığınız zaman edebiyatla toplum arasında nasıl bir ilişki olabilir diye sorabilirsiniz. Ancak arkadaşlar her ikisi birbirine oldukça yakındır bunların. Nasıl mı? Daha detaylı bir şekilde ele alalım. Arkadaşlar, edebi eser veren sanatçılar toplumdan ve toplum hayatını etkileyen olaylardan bağımsız yaşamazlar. Sonuçta bir toplumun içerisinde yaşayan, o toplumun değerleriyle büyümüş sanatçılardır bunlar. Bu nedenle toplum içinde yetişmiş sanatçıların oluşturmuş olduğu edebi eserlerde toplum hayatından izler görmek de mümkündür ve böylelikle toplum ve edebiyat arasında sıkı bir ilişki de kurulmuş olmaktadır. Ve unutmamak gerekiyor ki kendisini topluma ait hisseden ve onu eserlerinde yansıtan, yani toplumu eserlerinde dile getiren sanatçılar tabii ki daha kalıcı olmaktadır ve toplum tarafından daha çok benimsenmektedir. Bu nedenle sanatçılar buna dikkat eder, bulundukları toplumun değerlerini eserlerde yansıtır. Bu nedenle arkadaşlar Ortaya konmuş birçok edebi eserin ait olduğu toplumun özelliklerini barındıracağı da son derece açıktır. Buraya kadar toplumun edebi eserleri etkilemesini gördük. Yani bir toplum nasılsa edebiyatı da o şekildedir. O yüzden hep diyorum ki sanat toplumun aynasıdır. Edebiyat da bir sanat olduğuna göre edebiyat da aslında toplumun özetidir, aynasıdır. Bu net bir şekilde ifade edilebilir. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ancak bir de bu ilişkiye edebiyat açısından bakmak gerekiyor. Yani edebiyat da acaba toplumu etkiler mi? Evet arkadaşlar, edebiyat da toplumu etkiler ve onu yönlendirir. Öyleyse şu şekilde toparlayabiliriz. Toplumun özellikleriyle şekillenen edebiyat aynı zamanda edebi eserler üzerinden toplum üzerinde etkili olur. Bu anlamda toplumsal değişimin en önemli öğesi edebiyattır diyebiliriz. Buna en somut örnek olarak Tanzimat dönemini gösterebiliriz. Tanzimat döneminde aydınlar, sanatçılar batıdan gördükleri düşünceleri, fikirleri ya da oranın hayat tarzını eserler aracılığıyla halka aktarmaya çalışmışlar. Bu da edebiyatın toplumu etkileme gücünü gösterir ki bunda da bir noktada başarılı olmuşlardır. Evet arkadaşlar, öyleyse şöyle bir toparlama yapabiliriz. Toplum ve edebiyat arasında bir ilişki söz konusudur. Öncelikle toplum edebiyatı belirler. Eğer toplum nasıl ise edebiyat da bu şekilde olacaktır. Bu net. Ama aynı zamanda edebiyat da topluma yön verecektir. Toplumun yönünü bir noktada belirleyecektir. En azından bu anlamda toplumu etkilemeye çalışacaktır. Dolayısıyla edebiyat ve toplum arasındaki ilişki şu şekilde karşılıklıdır diyebiliriz. Bu aklımızdan çıkmasın. Öyleyse arkadaşlar, şimdi geliyoruz edebiyatın sanat akımları ile olan ilişkisine. Öncelikle sanat akımı nedir? Edebiyat akımı nedir? Edebi akım nedir? Buna bir cevap verelim. Burada oldukça uzun bir tanım var. Bakalım, bir sanatkar grubunun belli bir dönemde müşterek yani ortak dünya görüşü, estetik, sanat ve edebiyat anlayışı çerçevesinde oluşturdukları edebiyat hareketi, bu anlayış ve hareket çevresinde kaleme alınan edebi eserlerin oluşturduğu bütüne edebi akım denilmektedir. Biraz uzun ve kafa karıştırıcı tanım. Ancak arkadaşlar şu şekilde özetleyebiliriz. Sanatçıların aynı düşünce ve anlayış etrafında toplanmaları sonrasında sanat akımları doğmuştur. Yani aynı şekilde düşünen, aynı sanat mantığına sahip olan sanatçıların bir araya gelip ortak bir şekilde oluşturmuş oldukları ürünlere ya da anlayışa edebi akım denilmektedir.
Bu nedenle edebi akımlar ortak zevkleri yansıtan bir harekettir şeklinde tanımlanabilir. Tabi arkadaşlar, her edebi akımın arka planında mutlaka dönemsel şartlar yer almaktadır. Bu nedenle bir edebi akımı, bir sanat akımı incelerken dönemin her türlü siyasi, sosyal, kültürel zeminini çok iyi bir şekilde bilmek faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar gelelim dersin başında bahsettiğim edebi akımlara ve bu edebi akımların özelliklerine. Klasizmden başlıyoruz. Klasizm eski Yunan ve Latin edebiyatlarının ilkeleriyle on yedinci yüzyılda doğmuş olan ve daha çok insanın aklını ve toplumsal ahlak ilkelerini ön plana çıkartan bir akımdır arkadaşlar. En eski akımlardan bir tanesidir ve bu akımın keskin kuralları vardır. İnsan aklı önemlidir. Geri kalan hiçbir şey önemli değildir. Örneğin insanın duyguları ve hayalleri önemli değildir bu akıma göre. E tabi bu da çok da mantıklı gelmiyor. Daha sonra önemini kaybediyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu akımda arkadaşlar anlatım mükemmel olmalı ve bununla birlikte edebiyat içerisinde keskin kurallar vardır ve bu kuralların dışına çıkılamaz. Ama sanat böyle bir şey değildir biliyorsunuz. Sanatçı istediği gibi eserini oluşturabilir. Bu nedenle klasizme büyük bir tepki daha sonra doğacaktır. Konular tarihten alınır, kişiler soylu insanlardan seçilir, dil yalın olarak kullanılır ve çirkin sözlere kesinlikle bu eserlerde yer verilmez. Daha çok klasizm kendisini tiyatro ve şiirde hissettirmiştir. Bizim edebiyatımızda Tanzimat'ın ilk başlangıcına yer alan Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa bu akımdan etkilenen isimlerdendir. Evet, klasizmde akıl ön plandadır. Katı kurallar vardır ve bu kuralların dışına çıkılamaz. İnsanın önemli olan aklıdır. Başka hiçbir şeyini dikkate almaz. Bu nedenle daha sonra buna bir tepki ortaya çıkıyor ve romantizm bu şekilde doğuyor arkadaşlar. Yani klasizm akımına tepki olarak on sekizinci yüzyılın sonuna doğru romantizm doğmuştur. Aklın yerine bu akımda artık duygular ve hayaller ön plana çıkmıştır. Klasizmde sadece soylu insanlar vardı. Ancak romantizmde her türlü kişi, yani toplumun her kesiminden insanlar eserlere konu olarak seçilebilir. Sanatçılar eserlerinde kendi duygu ve düşüncelerini de ön plana çıkarmışlardır. Ve tiyatroda binlerce yıl istisnasız olarak uygulanan üç birlik kuralı artık ortadan kaldırılmıştır. Bu da yine önemli bir özelliktir.
Dünya edebiyatında romantizm denildiği zaman akla gelen ilk isimlerden birincisi Victor Hugo olmaktadır arkadaşlar. Romantizm akımıyla yazılan en önemli eser ise Victor Hugo'nun Sefilleri'dir. Bu bilgiyi aklımızdan çıkarmayalım. Türk edebiyatında da Tanzimat'ın birinci döneminde romantizm akımı etkili olmuştur. Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Abdülhak Hamit Tarhan gibi sanatçılar romantizm akımını benimsemiştir. Klasizmi gördük. Ona tepki gösteren romantizm ortaya çıkmıştı. Onu da gördük. Ve şimdi de romantizme tepki olarak doğan realizme geldik arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak realizm ortaya çıkmıştır. Burada önemli olan gerçekçi gözlemdir. Realizm zaten gerçekçilik demektir ve gözlem son derece önemlidir. Çünkü gözlem yapmadan gerçekleri anlatmak mümkün değildir. Realizm akımında romanlardaki kişilerde psikolojik unsurlar ön plana çıkar. Ancak bu psikolojik durumlar anlatılırken o kişiler üzerinde etkili olan her türlü doğal ve toplumsal çevre betimlenmiştir ve ön plana çıkarılmıştır. Örneğin Mavi ve Siyah romanında karakter güneşli ve denizin mavi olduğu bir günde hayaller kurar. Bu görüntü ona olumlu duygular kazandırır. Ancak romanın sonunda yine bu kişi gemide karanlık bir denize bakarken o karamsarlık içerisinde o karanlığın vermiş olduğu duygularla hayal kırıklıklarını hatırlar ve üzülür. İşte arkadaşlar mekan ve mekanın kişiler üzerindeki etkisi realizmde ön plana çıkar. Eserlerde kişiler toplumun her tabakasından seçilir ve realizmde nesnel bir tutum vardır. Anlatıcı nesnel davranır. Romantizmde böyle değildi. Roman ve hikaye türünde oldukça etkili olmuştur realizm. Dünya edebiyatında Balzac, Stendhal, Dostoyevski, Tolstoy, Jack London gibi isimler realizm akımında ön plana çıkmıştır. Bizim edebiyatımızda realizm akımı oldukça etkilidir arkadaşlar. Özellikle roman ve hikayede birçok sanatçı realizm akımına bağlı kalmıştır. Sami Paşazade Sezai, Halit Ziya Uşaklıgil, Refik Halit Karay bu sanatçılardan sadece birkaçıdır. Ve geliyoruz naturalizme arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkıyor bu akım. Bu akım aslında realizmin daha ileriki aşamasıdır. Yani realizmi naturalistler daha ileriye taşımak istemişlerdir ve temelinde determinizm yatar. Daha çok nedenselliği ifade eder basitçe. Bu nedenselliği sanatçılar eserlere yansıtmışlardır. Yani naturalistlere göre her şeyin bir sebep sonucu vardır ve bu sonucun dışına çıkmak mümkün değildir. İşte bu durum eserlere yansıtılır. Yine realizmde olduğu gibi gözlem ve betimlemeler son derece önemlidir. Az önce de vurguladık. Realizmin ileri aşamasıdır. Realizmin bilimsellikle yoğrulmuş halidir.
Bilimsellik derken de bu determinizmdir. Dünya edebiyatında naturalizmin en önemli temsilcisi Emile Zola'dır. Emile Zola'nın yazmış olduğu Germinal adlı eserde naturalizmin en önemli eserlerinden birisidir. Okumanızı tavsiye ederim. Yine orada toplum tarafından dışlanan insanlar ön plana çıkarılmıştır. Naturalizmde böyle bir şey söz konusudur. Bunu da unutmamak gerekiyor. Türk edebiyatında da Nabizade Nazım, Hüseyin Rahmi Gürpınar bu akımdan etkilenmiştir diyebiliriz. Ve geldik arkadaşlar Parnasizme. Şiirde gerçekçilik olarak adlandırılan Parnasizm, realizmin şiirdeki devamıdır. Yani realizmin şiire yansımış hali Parnasizmdir. Neden Parnasizm? Çünkü bu akım Parnas adı verilen bir dergide ortaya çıktığı için bu düşünceye Parnasizm adı verilmiş. Romantizme tepki olarak şiirde başlamış bir akımdır diyeceğiz. Yine zaten realizmde de aynı mantık vardı. Parnasizm akımını savunan sanatçılar şiirin şekli üzerinde titizlikle durmuşlardır. Şiirin şeklinin kusursuz olmasını, eksiksiz olmasını savunmuşlardır. Sanat sanat içindir anlayışıyla şiir yazmışlardır. Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı ve Cenap Şahabettin en önemli temsilcileri olarak kabul görmektedir. Ve son olarak geldik sembolizm arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Parnasizme tepki olarak doğmuştur. Yine daha çok şiirde kendisini hissettirir. Sanat sanat içindir anlayışına sahiptir. Ve arkadaşlar en belirgin yanı, özellikle Parnasizmden ayrılan en önemli özelliği şudur. Bunu unutmayacağız. Şiirde müzikaliteye önem vermişlerdir ve anlam kapalılığını savunmuşlardır. Şiirde müzikalite derken neyi kastediyorum? Şöyle düşünmüştür şairler. Şiir yazalım ve bu şiir okunurken sanki bir müzik parçası dinliyormuş hissi olsun. Yani öyle bir ahenk olsun ki şiirde okurken müzik gibi, müzik notaları gibi bu şiir aksın. Böyle bir düşünceye sahiptir şairler. Dolayısıyla arkadaşlar önemli olan şiirin okunuşudur, ahengidir, müzik gibi olmasıdır. Onun dışında şiirin anlamı önemli değildir. Şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılır bu akıma göre. Peki neden sembolizm denilmektedir? Çünkü dış dünyanın insan üzerindeki etkisini sanatçılar semboller aracılığıyla şiirlerinde dile getirmişlerdir. Bu nedenle bu akıma sembolizm denilmiştir. Dünya edebiyatında Baudelaire, Mallarmé, Paul Valéry gibi isimler bu akımın en önemli temsilcileri olarak karşımıza çıkar. Bizim edebiyatımızda ise Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim ve Ahmet Hamdi Tanpınar sembolizm denildiği zaman aklımıza gelir. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, sembolizm aynı zamanda saf şiirin de temelinde yer alır. Saf şiir daha çok sembolizmin bu anlayışına dayanmaktadır.
Ve böylelikle on birinci sınıf edebiyat dersinin giriş ünitesini ele aldık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım kanalımıza abone olursunuz. Yine bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşmamızı da sağlarsınız. Yine ufak bir hatırlatma. Bu videoda kullanmış olduğum bilgilerden hareketle bir P D F çalışma kağıdı hazırladım. Onun da linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tavsiye ederim. İndirin, bilgisayarınızda ve telefonunuzda kalsın. Bundan sonra tüm ünitelerin bu şekilde hem videolarını hem video destekli P D F çalışma kağıdını kanalım üzerinden takip edebileceksiniz. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.